M K Yapım'dan herkese merhabalar değerli izleyenler, muhtarlarımız programıyla karşınızdayız. M K Yapım'dan herkese merhabalar değerli izleyenler, muhtarlarımız programıyla karşınızdayız. Mahalle muhtarlarımızla bir araya geldiğimiz, mahallenin sorunlarını, taleplerini konuştuğumuz, yapılan çalışmaları değerlendirdiğimiz e, güzel mi güzel programımız muhtarlarımızla, yepyeni konuklarımızla devam ediyoruz tüm hızıyla. Yine bugün Kuşpınar Mahallesi'ni konuşacağız efendim. Kuşpınar Mahalle Muhtarı Cavit Tığraklı ile birlikteyiz. Hoş geldiniz muhtarım.
Hoş bulduk Pınar Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Sizleri gördüm. Daha iyi oldum efendim.
Sağ olun. Memnun olduk bizler de.
Evet e, muhtarım, ayağınıza sağlık öncelikle. Bugün bugün e, muhtarlarımız programında mahallenizden bahsedeceğiz. Kuşpınar Mahallesi'ni konuşacağız. E, sizler üç dönem oldu değil mi?
iki bin dokuzda se- seçime girdik.
iki bin dokuzdan bu yana. Hı hı.
Ben mahalleme teşekkür ederim. Bizler tercih ettiler. Bizler de fazlasıyla mahallem için çalışmamı devam ettim.
Hı hı.
Her seçimlerde bizler takdir etti. Bizler de mahallemizi utandırmadık. Devamlı yanlarında olduk.
Hı hı.
İyi bir hizmet için geldim. Gece gündüz yirmi dört saat çalışmalarım oldu.
Çok güzel. Bu çalışmalar da devam ediyor. Tabii neler yaptığımızı konuşacağız ama öncelikle isterseniz kendinizi tanıtmakla başlayınız lütfen. Ee, tabii biz programı çünkü önce muhtarlarımız kendilerini tanıtsın, anlatsın istiyoruz.
Evet.
Cavit Tığraklı kimdir?
İsmim Cavit Tığraklı. Tavas'ın Bakırköy'ünde bin dokuz yüz elli üçte dünyaya geldim.
Hı hı.
Denizli'ye altmış beşte filan, e, geldim. Denizli'de sanayide bir tamircilik yaptım.
Hı hı.
Ondan sonra bir, e, okul hayatı bitti. E, sanayi bitirdik. iki bin dokuzda muhtar adayı olarak girdim.
Hı hı.
Mahallem bizler tercih etti. iki bin dokuzda o zaman için mahallemizde bayağı eksikler vardı.
Hı hı.
O zaman için Nihat Zeybekçi belediye başkanı, sonradan bakan, bakan olarak seçildi.
Evet. Hı hı.
Bakanımız belediye başkanı iken bayağı mahallemizde çok işler yapıldı.
Hı hı.
Bizim Hacı Hasan, Hacı Hasan Tekke Camisi'nin yanında bir vakıflara ait bir şeyimiz vardı, yurt vardı.
Hı hı.
Bu yurt sonradan tabii bakım Giren çıkan belirsizdir. Sayın Belediye Başkanı Nihat Zeybekçi buraya vakıflardan aldı. Güzel bir park yaptı. Mahallemizde en güzel parkımız oldu. Çünkü fazla bir yeşil alanımız yoktu.
Evet.
Orası dört dörtlük Sayın Baka, e, Belediye Başkanımız Nihat Zeybekçi ile bu işi yaptı. Okulumuz yoktu. Okul yapıldı. O da Nihat Zeybekçi Belediye Başkanı iken o da okul yapıldı.
Hı hı. Hı hı. Ona nasip oldu.
Ee, şu anda bizim okul Saadet Erikoğlu şirket yaptı. Saadet Erikoğlu şirket yaptı.
Hı hı.
İsmini de Saadet Erikoğlu İlkokulu yapıldı. O zaman için e, belediye, şey, belediye başkanı Nihat Zeybekçi çok emeği geçti. Allah razı olsun Nihat e, Başkanımızdan.
Hı hı. Tabii.
E, şu anda okulumuz sanki bir kolej gibi oldu.
Evet.
Denizli tek. Bütün vatandaşlar çocuklarına e, bu okulu kayıt yaptırma için e, müracaatta bulunuyorlar.
Hı hı.
Sonra muhtarlık binaları yoktu.
Hı hı.
Yine Nihat Zeybekçi Başkanımız o zaman için ilk dönem ilçede iki bin dokuz, iki bin onda e, Denizli'de sekiz dokuz tane muhtarlık binası yapıldı.
Hı hı. Onlardan bir tanesi de Kuşpınar oldu.
Evet, Kuşpınar yapıldı.
Hı hı.
Ee, bizim Çarşamba Pazarı Denizli'de bir numara.
Evet.
Meşhur sosyete pazarı olarak <laughs> geç, sosyete olarak pazar, pazarda geçer.
Meşhurdur. Aynen öyle. Sabahın sabahın çok erken saatlerinde kadınların koştur koştur gittiği <laughs> pazarlardan biri.
Ah, aynen, aynen. Burada e, her semtten, denizin her semtinden, bazı ilçeler, köylerden de gel-, gelirler, alışverişe gelirler.
Hı hı.
E, çok kalabalık bir iş oluyor. Yalnız ben burada sizlerin sayesinde gelen vatandaşlarımıza, ekseri bayanları hissediyorum. Özür dilerim, bayanlar hani şey olarak değil de burada alışveriş yaparken maalesef dikkat etmiyorlar. Hırsızlık olaylar çok oluyor.
Evet.
Çok her hafta üç dört tane bayanımıza, bayanımız para cüzdanları çaldırıyorlar.
Aman dikkat diyelim efendim.
Ha, aman kardeşlerim, Deniz Çarşamba Pazarı geldiğiniz zaman, pazarı geldiğiniz zaman çok dikkat edin. Zaten bu hırsız da bir bayan, bir erkek ya-, alışveriş yaparken e, bayanların yanına erkek yanaşamaz. Bayan olduğu için, bayan bayan sokulduğu için çantasından cüzdanı çalınıyor. Her hafta.
Bununla ilgili peki emniyette bir görüşme vesaire sağlandı mı?
Bunun e, emniyetin haberi var.
Yaptınız mı böyle bir çalışma? Heh.
Emniyet her haftada en aşağı üç tane ekip gönderiyor.
Hı hı.
Maalesef ekip de erkek olduğu için, erkek memurlar olduğu için onlar da geziyorlar ama biraz faydası oluyor. Ee, Maalesef e, orada hırsızlar, bayanlar cüzdanlar çok saldırıyor.
Aman dikkat.
Bunlar çok dikkat etmeniz lazım sayın kardeşlerim. Hırsızlık olaylar karşısı pazarda çok dikkatli olmanız lazım. Sonra bizim pazarımız çok büyük olduğu için kalabalık.
Evet.
Hacı Hasan, Hacı Hasan Tekki Camisi'nden Koyunlu Camisi'ne komple o ada pazar aşağı yukarı altı yüz altı yüz elli esnaf vardır.
Aynen öyle. Hem giyim kısmı var, çok büyük bir alanda, hem e, yiyecek içecek gıda kısmı var yani.
Evet, evet. Aynen.
O yüzden büyük bir alan.
Aynen. Şimdi zaten orada e, giyim üzeri çok ucuz.
Evet. Adı üstüne sosyete pazarı.
O gün. Ha, e, mağazadaki yüz ellilik e, bir giyim orada on beş lira, elli lira.
<laughs>
Yani onun için gelen çoğu oluyor. Geçenlerde bir ekip gördüm.
Hı hı.
Nazilli'den gelmişler. kırk kişi. Hayrola siz?
Ekip olarak mı gelmişler?
<laughs> Hayrola dedim ben, siz kırk kişi. Bazı, yok biz buradan dedi alışverişe geldik özel dedi. Özel araba tutulmuş. kırk kişi pazara alışverişe gelmişler.
Sizin mahallenin namı bayağı yürümüş o zaman. <laughs>
Evet, Almanya biliyor. <laughs> Sosyete pazarı olarak Almanya biliyor.
Tabii. Evet.
Almanya dahi sosyete pazarı olarak bir isim yapmış.
Yurt dışından gelenler özellikle e, mesela benim e, teyzemler de yurt dışında yaşıyorlar. Geldiklerinde mutlaka bir çarşamba pazarına gidelim derler.
<laughs> Doğru.
Sabah biz kalkarız, bir çarşamba pazarı turu yaparız, geliriz.
Doğru, doğru, doğru.
E, öyle güzel bir pazara da sahipsiniz. E, tabii bunlar hep güzellikler, e, mahallenin kazanımları gerçekten çok da güzel kazanım oluyor.
Evet.
E, tabii baktığımızda mahallede daha birçok da yatırım var, değil mi?
Evet.
Hani yapılması gereken, kazanılması gereken. E, sizin mahalle daha böyle artık e, trafik yoğunluğunun olduğu, binaların sık olduğu, e, yeşil alandan bir tık mahrum olan bir bölge değil mi? Ne yazık ki.
Şimdi bizim Deniz e, mahallede meşhur Deniz Lisesi var.
Evet.
bin dokuz yüz yirmi altı yirmi yedilerde yapılmış. O zaman için şu anda Koca Mektep'te geçiyor orası.
Evet, koca mektep.
Koca Mektep'te tarihi bir e, lisemiz vardır.
Tarihi mektebimiz.
Sonra e, stat, stat var.
Evet.
Statta Atatürk Stadyumu olarak şu anda e, hizmet yapmaktadır.
Hı hı.
E, eskiden bizim orası Kuşpınar Mahallesi olarak pınarlar varmış.
Hmm.
Kaynayan sular. O stadın Hacı Hasan Tekki Camisi'nin yanındaki işlerlerde kaynayan sular varmış.
Hı hı.
Tabii ben onları görmedim. Ben e, oraya ha ismi Kuşpınar oradan geliyor.
İsmi oradan geliyor yani.
Ee, güzel bir mahallemiz var. dokuz bin sekiz yüz elli nüfusumuz var.
Hı hı.
Ee, evet, yirmi, yirmi sekiz sokak,
Çarşamba günleri bu artıyor. <laughs>
sekiz cadde olarak bizim mahallemiz kurul, kuruludur.
Hı hı. Çok işlek, e, günün yoğunluğunun olduğu bir mahalleden bahsediyoruz aslında.
Bizim mahalle
Yani merkezde Çınar merkezine yakınlıktan da kaynaklı tabii bu.
bizim mahalle Denizli'nin göz bebeği. Mahalleden liseye, Çınar'a rahat yürüme.
Hı hı. Aynen.
Çamlık rahat yürüme.
Yakın. İncilipınar yakın.
Forum Çamlık, İncirpınar semtine rahat yürüp yürüme işesi bana yakın mesafeler.
Hı hı.
Hani merkez olduğu için bizim orası Denizli'nin göz bebeği.
Bunun avantajı da oluyor değil mi?
Aynen, aynen. Aynen.
Kesinlikle oluyordur. Ee, şimdi muhtarım baktığımızda üç dönemden bahsediyoruz. Dolu dolu geçen üç dönemden bahsediyoruz. Ee, bu güzel de bir teveccüh demek değil mi? Ee, demek ki güzel şeyler yapmışsınız, gönüllere girmişsiniz ki üç dönemdir seçiliyorsunuz.
Ee, sağ olsun mahalleme bu konuda bizlere tercih ettikleri için ben mahalleme sizlerin aracılığıyla teşekkür ederim.
Hı hı.
Ee, bizlere desteklediği için. Ama ben de ye, e, cumartesi, pazar, gecede dokuz on fark etmedi. Ben de her zaman için vatandaşın yanındaydım.
Ne güzel. Bu böyle zaten geliyor.
Evet, evet.
Peki şu an için mahallede neler lazım?
Şu anda mahallemizde e, şey olarak altyapı bitti sağ olsun. O zaman da Nihat Belediye Başkanı e, bakanımız sayesinde oldu. O zaman bakan değil, ha, altyapılar, işler o zaman için e, gene Nihat e, Zeybekçi zamanında yapıldı.
Kuşpınar'a bayağı bir emeği geçmiş Nihat Bey'in. <laughs>
Ben buradan e, emeği geçenlere, herkese teşekkür ederim.
Hı hı.
Allah razı olsun. Yapıldı. Mahallemizde yapılmayan bir şey kalmadı. Şu anda zaten yerimiz olmadığı için böyle yeşil alanlarımız fazla yok.
Evet.
Şey, Hacı Hasan Tekke Camisi'nin e, parkı yeniden bir söz aldık. Daha güzel bir şey yapılacak. Hani şu andaki işe sistemi biraz daha iyi yapılacak.
Düzenlenecek.
Bir de bin iki yüz doksan dört sokaklı bir parkımız var.
Hı hı.
Onun söz aldık. Orada e, iyi bir şeyler yapılacak. Bu arada biz Büyükşehir Belediye'yle de diyalog halindeyiz.
Hı hı.
Pamukkale Belediyesi'yle diyalog halindeyiz.
Evet.
Osman Zoran Başkanımız, Avni Başkanımız bizim herhangi bir sorunumuz olduğu zaman alo dediğimiz zaman hemen ekip geliyor. Aynı Pamukkale Belediyesi'nden de bir sorun olduğu zaman en fazla on dakikada ekip geliyor. O sistemi hemen neyse yapılıp ee, yerine getiriyorlar sağ olsunlar.
Hı hı. Zaten muhtarlarımızın aslında e, görevlerinden bir tanesi de bu olsa gerek. E, mahallede ihtiyaç duyulanı yetkili birimler kimse, bu gerek emniyet olabilir, gerek belediye olabilir, e, gerek diğer kurumlar olabilir. E, onlarla irtibat kurarak o mahallenin ihtiyacını gidermek. Siz arada bir köprüsünüz zaten.
Aynen zaten doğru, doğrudur Pınar Hanım. Çünkü mahallenin ufacık bir sorun olduğu zaman biz vatandaşına sorunlarına yetkilileri bildirmek.
Hı hı.
Bir köprü vazifesi yapıyoruz, bir muhtarın vazifesi.
Aynen öyle. Hı hı.
Orada bir sorun olduğu zaman hemen emniyetse emniyet, kaymakamlıksa kaymakamlık, belediyesi belediyelik. Bunlar hemen çözebiliyorsunuz, ben de mutlu oluyorum. Gurur duyuyorum.
En güzeli.
Vatandaşın işleri gördü, görülürse.
Bir Allah razı olsun demeye yetiyor yani.
Yani görüyorlar, görülüyor zaten o e, yetkililer, belediyeler zaten bunu yardımcı oluyorlar. Ben bu konuda belediyelerden memnunum.
Aynen öyle. Peki Sayın Muhtarım, e, şimdi tabii malumunuz bir deprem gündemiyle de biliyorsunuz günlerdir e, bununla da mücadele ediyoruz, depremle de. E, depremzedeler de şehrimize geliyor. E, bu depremzedelerin şehrimize gelmesinde de e, muhtarlarımızın önemli rolleri var. Onlara yardımcı oluyorlar. E, yerleşmeleri, burada barınmayı sağlamak için e, ev bulmaları konusunda, onlara sosyal destek konusunda muhtarlarımız da görev yapıyorlar. Böyle bir şeyiniz de var, göreviniz de var. Sizin mahallenizde var mı şu an depremzede gelen, yerleşen, sizin irtibat kurduklarınız var mıdır?
Ee, evet Pınar Hanım. Şu deprem bölgelerindeki olan depremlere, ölenlere Allah rahmet eylesin.
Abi inşallah.
Yaralılara acil şifalar dilerim. Hakikaten zor bir gündemdeyiz.
Evet.
Allah bir daha böyle bir şeyler yaşatmasın Cenab-ı Allah.
İnşallah.
Şu anda bu bölgeden gelen vatandaşlarımız mahallemizde var. beş altı aile geldiler, müracaat ettiler. Biz bunları bilgilerini aldık. Kaymakamlığı bildirdik. Sorunlarını aldık. Ne ihtiyaçları varsa. Bunu da kaymakamlık tarafından bütün iş e, gideriliyor. Ne lazım? Giyim. Ne lazım? Gıda. Bunlar kaymakamlık tarafından e, bütün ihtiyaçları karşılanıyor şu anda.
Hı hı. Siz de elinizden gelen yardımı yapıyorsunuz.
Tabii tabii biz de aynı körpü vazifemize e, devam ediyoruz.
Ee, devam ediyoruz.
Çünkü onlara hakikaten çok zor insan yürekler dayanmayacak acılarına.
Çok. Gerçekten öyle.
O streslerine, mağdurlarına
Biz gördük, görüyoruz, üzülüyoruz. E, acı, acı, içimiz bizim de acıyor ama yaşayanın acısını hissetmek, anlamak e, tabii ki de mümkün değil.
daha zor. Daha zor. O
Yani o acıyı anlamamız için yaşamamız lazım. Allah yaşatmasın diyelim. E, o yüzden e, gerçekten çok zor. E, yuvanız gidiyor, sevdikleriniz gidiyor. Bir anda bütün hayatınız değişiyor. E, düşünsenize gözünüzü açtığınız yerden bir anda e, gidip başka bir memlekette, hiç bilmediğiniz bir memlekette yeniden hayata başlamanız gerekebiliyor. E, bir düzen kurmanız lazım, çocuklarınız var, okula gidecek, e, iş bulmanız lazım. Belki de orada çiftçilikle uğraştınız, hayatınızı bu şekilde kazandınız. E, şehre geldiniz, burada e, nereden iş bulacaksınız? E, yani bir sürü zorluk var aslında yaşanan.
Şimdi bunu, bunu devletimiz hakikaten başarılı karşılıyor.
Allah yardımcıları olsun, gerçekten zor. Hı hı.
Allah e, devletimize zeval vermesin.
Hı hı.
Devletimiz bu konuda çok çalışkan yapıyor. Eksiklerini gidermeye çalışıyor.
Aynen öyle. Devlet millet el ele, biz bunun üstesinden geleceğiz.
Fakat devletimiz de şu günlerde e, zor günlerde geçiriyor.
Hı hı.
Bu depremden, has ölümlerden, e, çok zor. Allah hani konuşma insan duygulaştırılıyor bir kadar olsa. Ben duygusal bir insanımdır. E,
Hepimiz, hepimiz öyleyiz.
Allah Allah devletimize zeval vermez.
İnşallah diyelim. Muhtarım, çok keyifli bir sohbet oldu. Ama süremiz sonuna geldim.
<laughs> Evet hemen.
Su gibi geçti değil mi?
Evet, evet.
Ee, mahallelerimizi konuşuyoruz. Sorunlardan bahsettiniz, çalışmalardan bahsettiniz. Uyarılarda da bulundunuz vatandaşımıza. Tekrar hatırlatalım efendim. Çarşamba Pazarı malumunuz bilen bilir, sosyete pazarı Kuşpınar Mahallesi'nde.
Evet.
Ee, orada e, ne yazık ki olumsuz durumlar oluyormuş. Hırsızlık olayları da oluyormuş pazar esnasında. Ee, kadınlarımıza özellikle o alışveriş esnasında aman diyeyim çantalarınızı şöyle bir koruyun, paranızı vesairenizi, cüzdanlarınıza sahip çıkın diyelim. Dikkat edelim. Bunu tekrar uyarısını yapmış olalım. Sayın Muhtarımız da bu konuda uyardı. Ee, muhtarlara çok gelen giden oluyor mu? Mahalleniz gelip gidiyor mu? Görüşmeler sağlanıyor mu efendim? Ee, buradan isterseniz mahallelilere de bir çağrıda bulunalım. Gelsinler, bir sorunları olduğunda, bir dertleri olduğunda, e, çalacak bir kapıları olduğunu bilsinler, değil mi?
Evet. Sayın Kuşpınar Mahallesi sakinlerimiz, herhangi ne konuda olursa olsun bizlere yirmi dört saat arayabilirsiniz, gelebilirsiniz.
Hı hı.
Geldiğiniz zaman ben mutlu olurum. Siz bir vatandaşın işini görürsem gurur duyarım. Her zaman için kapımız açıktır. Buyurun gelin.
Çok güzel, ne güzel söylediniz. Ee, gerçekten bir ihtiyaç duyulduğunda ya bizim bir muhtarımız var, biz ona bir gidelim, bir derdimizi anlatalım, o bir çözüm bulsun. Ee, akıllarda bu olmalı mutlaka. Çünkü muhtarlarımız gerçekten önemli işler yapıyorlar. Ee, bunun da farkında olmak lazım. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Çok memnun oldum tanıştığımıza.
Sağ olun. Bizler de memnun olduk Pınar Hanım.
Çalışmalarınızda başarılar diliyorum efendim.
Teşekkür ederim.
Mahallenizde bizden bol bol selam götürün.
Aynen. Selamlarınızı götürüp herkese selamlarınızı ileteceğim.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Evet değerli izleyenler, Muhtarlarımız programında bugün Kuşpınar Mahallesi'ne konuk olmuş olduk. Bir nevi Kuşpınar Mahalle Muhtarı Cavit Tığraklı ile birlikteydik. Çalışmalardan bahsettik. Mahallede neler var neler yok bunları konuştuk. Bir sonraki Muhtarlarımız programında yeni mahalle ve yeni muhtarlarımızla sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz efendim. Şimdilik hoşça kalın diyelim. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.